Hayırlı ömür, hayırlı ölümler nasip eylesin. Şimdi cena- cemaatimiz çıkmaya devam ediyor. Tabii dün cenazeden sonra konuşuluyor. Bir kardeşimiz dedi ki, hocam dedi ya, garip yaşadı, garip öldü dedi ya. Tabii ben ne demek istediğini anladım ama ben farklı bir bakış açısı getirmeye çalıştım ona. Dedim ki garip yaşamak nedir? Hani bir takım nimetlerden mahrum bir şekilde yaşamak mı? Öyle algılıyoruz. Halbuki nedir? Vallahi en büyük gariplik Allah'tan haberi yokmuş gibi yaşamaktır. Resulullah'tan haberi yokmuş gibi yaşamaktır. Ekber nidalarına şeytanın eûzü besmele çekilmiş gibi böyle karşılık verecek. Asıl gariplik budur. Asıl garip yaşamak budur. Rabbim bizi bu gariplikten mahrum bıraksın inşallah. Rabbim bizleri böyle olmaktan muhafaza eylesin. Ahirete taalluk eden hak ve hukukunuz varsa helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Kendisinden bir akraba olarak, komşu olarak razı mısınız? Kendisinin Müslüman bir insan olduğuna şahitlik eder misiniz? Rabbimiz Celle Celaluhu şehadetinizi, helalliğinizi katında makbul eylesin. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama, her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.